Fırat Akcelep altmış altı yaşında. Bitkisel ürünlerden destek amaçlı bir süre kullandı ve sağlığında gelişme kaydedildi.
Ben onu üç ay kullandım. Ben anji oldum. üç damarım tıkalıydı. İlaç alıyordum. Gerçi ilacın da faydası oldu ama nefesime fazla bir faydası olmamıştı. Sizden aldığım seti kullandıktan sonra nefesimde bayağı bir açılma oldu. Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Bir ay yine ara verdim ama bundan sonra da e, devam edeceğiz. Şimdi şöyle, diğer ilaçları kullandığın zaman bazı sıkıntılar oluyor. Bunu hani bitkisel dediğiniz için, bitkisel olduğu için bunun fazla yani şeyde sıkıntılar olmuyor. Tabii biz altmış altı yaşında insanız. Bizim birçok sıkıntılarımız var, onları görmüyoruz yani bu diğer ilaçların fark olarak. Şimdi şöyle, benim evim biraz dik yokuştaydı. E, sırf nefesim daralıyor diye aşağıdan ev tuttum ben. Ama şimdi oradaki komşulara yayan gidip gelebiliyorum ben. Yaya gidip gelebiliyorum oradaki komşulara. Ee, yani nefesim çok çok açtı. Çünkü ben dört beş merdivende çıktığımda nefes nefes nefeseydim. Şimdi bakın bir aydır, bir buçuk aydır kullanmıyorum. Yine aynı şeyler intikal etmeye başladı. Böyle bir işler yaptığı için kendisine teşekkür ederiz.